Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah. Meded ya Sa'd ya Sa'd Meded ya Şahı Destur ve inşallah Azza Şah Ramazan medet tarikatına suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâ fî leyletil kadr. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirmiş. Ramazan ayında indirildiği için Kadir Gecesi'ne rastlamıştır. Kadir Gecesi tabi ne zaman olduğu belli değil şimdi de. Kur'an-ı Kerim büyük bir nimet bize Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin de ilelebet mucizesidir. En büyük mucizesi Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim. Her şey var içinde. Onu okumak her harfine Allah on sevaptan daha az yazmaz, daha fazla yazar. Ramazan'da okunduğu vakit çok daha fazla, yetmiş kat, yedi yüz kat daha sevabı olur. Onun için var eski şeylerden devam eden usul var. Her mukabele oluyor mahallelerde, camilerde insanlar toplanıp okuyan oluyor. Onu takip ederler. Onlar da hepsi bu sevaba nail olmuş oluyor. Bu güzel bir usuldür. Çok öyle güzel usuller var. Kendi okuyamasa bile takip etti mi Allah Azze ve Celle ona da sevabını aynen verir. Ha, yanlış yavaş okuyan oluyor, yanlış okuyan oluyor. Onlar da Allah Azze ve Celle melekler yaratmış ki yanlış olan yerleri düzeltsinler. Kusursuz Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkarsınlar. Onun için bazı insanlar diyor ben tam okuyamıyorum, yanlış okuyorum, okumayayım.
Yok, okuyacaksın ki Allah Azze ve Celle o zorluk yapmamış. Allah Azze ve Celle kolaylık, hatta hususi de dediğimiz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi melekler var. O melekler düzeltip çıkarır. Onun için yanlış okudum, yanlış okudum deme. O şeytandandır. Seni e, Kur'an'dan alıkoysun diye, o sevaptan mahrum etsin diye vesvese yapar. Sen nasıl okursan oku, Allah kabul eder. Allah Azze ve Celle bizi e, aciz kullar olarak yaratmış. Bizim halimizi bilir. Niyetimiz de ona e, itaat edip onun güzel e, sözlerini, Kur'an'ı okumaktır. Allah'ın kadimi kelamıdır Kur'an-ı Azimüşşan. Onun için şifadır, berekettir, hayırdır, her türlü güzelliktir. Hem e, olacak şeyi hem olan şeyleri söylemiştir. Onun sırlarının e, bir nokta bile denizden sırlarını bilmiyor insanoğlu. Her şey onun içindedir. Her güzellik, her e, iyilik Kur'an şifadır. Dediğimiz gibi yani onun şeylerini, faydalarını saymakla bitirilmez. Allah Kur'an ehlinden eylesin bizi hepimizi. Onun bereketine muhafaza etsin. İmanımıza kuvvet olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.